Muz likörü kolay. 2 tane muz. 1,5 su bardağı beyaz rom. Bas muzu içine. 3 gün oda sıcaklığında karanlık bir yerde beklet. Bunu bir süzelim hemen. Ne zaman ki leğen kullanmıyorsam bilin ki başıma kesin bir şey gelmiştir. Hemen bir süzelim. Bunu koy kenara. Hemen kablosuz ocağımı koyuyorum. Bir tane tavam var. Vallahi açtım. 350 gram düz su. 350 gram esmer şeker. Güzelce bir kaynatıyoruz. Tam kaynamaya başladığı gibi çıkar hemen cebinden saati. 8 dakika. Şeker şurubum kaynadı. Bir 10-15 dakika soğumaya alıyoruz. Süzdüğün muzlu romu al bir tane hava geçirmez kaba. Ondan sonra esmer şekerli şurubunla nasıl seviyorsan öyle karıştır. Az biraz bundan koyayım. Tadına bak. Alev atan ejderha gibiyim. Bu biraz daha şeker ister. Renge bak be. Tam sevdiğim gibi olmuş. Bunu böyle kapat. Bir günde dolapta beklet. Bomba bir muz likörü tarifi verdim sana.